Şanlıurfa'mızın çatısı altında ülkemizin güçlenmesi için gayret sarf eden tüm iş adamlarımıza öncelikle teşekkürlerimi sunuyorum. Güçlü Türkiye, güçlü ekonomi, güçlü ihracat, güçlü insan kaynağı ve güçlü altyapı ilkesiyle gerçekleştirdiğimiz çalışmalarımıza heyecanla da devam ediyoruz. Biz özellikle zaten geldikten sonra istişare ettik. İlimizde en çok istihdam sağlayan firmalarımıza bir davet çağrısı. Yani onların yanında olduğumuzu, sanayicimizin, istihdam sağlayanların, üreticilerin elbette olduğumuzu, tüm kurumlarımızla yanlarında olduğumuzu ifade etmek için böyle bir program icra ettik. Değerli arkadaşlar, en büyük OSB'lerden birisi haline geliyor. İlk 5 OSB'den birisi haline geliyor. Hem içeriğinin daha kültür, kurumsal, çok daha nitelikli, dinamik, sistematik, altyapılı güçlü bir OSB olması konusunda da inşallah sizlerin himayesinde bunu daha da ileri taşıyacağız. Hem istihdam olarak, hem alan kapasitesi olarak, hem de faaliyet gösteren üretim sektörü olarak karşımızda inşallah güzel bir tablo var. Bu tabloyu inşallah daha da güzelleştireceğiz. Her zaman yanınızda, emrinizde olduğumuzu ifade ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Bölgesel dengesizliklerin ortadan kalkması elbette hükümetlerin aldığı tedbirler yanında iş insanlarının da ortaya koyduğu gayretlerle aynı istikamette koşmakla mümkün olabilir.